Gel abi şu. Şurada vardı.
Arkadaşlar bu da
Gel şurada vardı, şunu toplayak.
çardak tarafında hiç hiç yok. Hiç fındık yok.
Ama abi o kuşun paylaşma. Çık.
Bak video ya normal. Normal video.
Tam paylaşma.
Gittin ya. İşte ne ya?
Gel şurada vardı. Şu kuş mu görmüştüm abi? Kuş mu görmüştüm ya?
Bak abi bu, bu da var mı?
Kuş mu kuş mu abi?
Şimdi.
Görmüştüm buralarda.
Aa, diyorsun hala.
Ana yok anne. Yok anne.
<laughs> Büyük ihtimalle Rösanca tarafında yoktur ha. Aziz dayım tut, tut, tarafı toplamıştır.
Aa toplamıştır da.
İşte bak oraya, oraya kadar gitmişlerdir.
Bir iki, bir iki fırlamışlar. Abi şeyde var. E, kuş mu?
Bak. Bak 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 bak.
Ne abi? Tamam bir tane ya.
Göz, tam gözümün önüne çıktı. Gözümün önüne çıktı.
Çıkmıyor mu? İçinde mi kaldı?
Allah içine kaldı lan. Çıkmıyor.
Alırız anne evde ya.